Sabri. Şimdi pas.
Pas evet.
Kazım ortada. Arda nefis bir çalım.
Aferin Arda.
Arda ceza sahasında.
Git Burak Öner.
Arda ortaya gol!
Burak git. Burak. Burak. Attı.
Top ağlarda Burak attı. Arda attırdı, Burak attı.
Evet. Bakın sekiz pas yaptık.
Bravo, bravo, bravo. Belçika bir... Selçuk. Ceza sahası işte, kaleci çıktı kaleye doğru.
Gol olur. Oldu.
Top ağlarda Türkiye bir, Kazakistan sıfır. Gol geldi.
Evet.
Burak attı.
Çok güzel bir koşu yaptı. Kaleciyi de.
Selçuk.
Evet. Tipik Selçuk Burak ikilisi.
Burak'tan çok güzel bir koşu.
Evet. Aferin.
Top sekti. Burak gol!
Bravo. Yani sonuçta birleştirdi yani.
Gol! Burak golü attı. Hepimizi rahatlattı.
Marino'yla aynı gruptalardı. Burak ceza sahasında, Caner boş. Burak vuruyor ve gol! yirmi birinci dakika Burak golleri de milli takımda da devam ediyor. Serbest vuruşu bu arada. Arda orta yaptı. Bir kafa ve gol! Burak Yılmaz! Gol Burak Yılmaz, elli dördüncü dakika. Bir gol daha. Caner pası mükemmel. Burak karşı karşıya. Burak, Burak ve gol! doksanıncı dakika Burak Yılmaz. Caner'den olağanüstü bir pas. Burak Yılmaz gollere devam diyor milli formayla da değerli seyirciler.
Rakibinden Arda ilk yarıda son hücum bu. Arda ceza sahasına sokuldu. Arda top hala kendisinde, iki oyuncu kapattı. Şimdi Umut, Burak açıdan, Burak vurdu ve gol. Burak vurdu ve gol. iki sıfır. Arda atağı başlattı. Orta alandan topu taşıdı. Rakip ceza sahasına kadar getirdi. Umut
Arda ceza sahası, Burak doğru gidiyor. Gol! Kadıköy'de gol! Gol! Gol Burak attı. Burak attı.
Köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahasında boşta kalan top, vuruş, topu ağlarda gol! Gol geliyor Burak'la ve bir sıfır öne geçiyoruz Gana karşısında.
Arda ceza sahası içi. Arda pasını verdi. Gökhan Gönül üçüncü gol! Türkiye üç, Andorra sıfır Burak. Burak attı üç sıfır. Umut solda Caner. Atağa çıktı. Topla buluştu. Caner yüksek topu attı. Bir kafa gol!
Bükreş'te gol! Bükreş'te Burak. Türkiye, Türkiye bir sıfır. Volkan. Umut kafayla indirdi. Töre bıraktı. Burak karşı karşıya, Burak gol! Bizi rahatlatan gol! Burak'ın golü. Türkiye Tallinn'de iki sıfır önde. Milli takım öne geçiyor iki sıfır. Burak affetmedi. Önce Umut, sonra Burak.
Arda. Arda'nın ortası. Vur kafayı. At o golü.
Attı.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aferin Burak. iki bir dakika seksen sekiz. Bu gol aslında çok şey anlam ifade ediyor. Ama yine Arda sahnede.
Arda tabii canım, Arda'sız milli takım şu anda hakikaten çok eksik.
Geliyor, vuruyor ve top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geçiyor A Milli Futbol takımımız Kazakistan karşısında. Bana doğru Volkan Şen, Volkan Şen sekiyor. Burak vuruyor ve gol!
İki.
İki oluyor. İki oluyor yine Burak Yılmaz. Karşılaşmada yirmi dokuzuncu dakika. Burak. Haydi şimdi göster maharetini. Töre, onun ortası.
Yok tabii.
Burak gelir mi? Şimdi Volkan Şen, Volkan, Burak, Burak.
Yap bir daha. Yap.
Aç önünü, vur, gol!
Yap oğlum. Bravo be.
Gol, gol, gol! Aradığımız golü buluyoruz sevgili izleyiciler. Burak Yılmaz, Burak, Burak, Burak. Millilerimiz Amsterdam'a.